O çay içmelere giderken size uygulanan bir tehdit var mıydı?
Yok, tehdit yoktu. Ya
Keyfi mi gidiyordunuz?
Deniz'den şey de yoktu. Hani Gülcan dedi, bak dedi ben siz yaptım ettim dedi. Beni ele verirsiniz öldürürüm sizi keserim. Zaten darbe uğradı Deniz zaten. Bana bir şey yapamadı.
Aslında sizin yasak ilişkinizi desteklediği için Gülcan da suçlu.
Evet.
Sizin birbirinizi sevdiğinizi biliyor muydu Gülcan?
Ya ben eski eşime de zaten açıklamasını yapmıştım. Biz arkadaşlık, ben evli olduğumu, çocuklarım olduğunu, olamayacağını. Dedi benden ayrılırsan dedi ben ölürüm falan deyince yani Deniz o zaman da demişti.
Kim dedi? Peki ben ölürüm, senden ayrılamam diyor.
Hala da söylüyor. Hala da söylüyor.
Sen bunun üzerine ne yaptın?
Ben de yani sevdiğine inandığım için
Ne demek bu size göre?
Ha, onu söylüyor.
Ne demek? Böyle birisi diyorsa ne demek bu? Deniz neyi kastediyor?
yani sevdiğini söyledi.
Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum yani.
Sizi sevdiği için
Ha.
ben kendimden bile vazgeçerim diyor. Bu size hoş gelen bir şey mi?
O zaman öyleydi ya.
Size niye içirmek istedi?
Öyleydi. Hala öyle mi?
Öyle.
Hala öyle. Onu soracaktım. O bir şey içtiniz ya siz. O içerken sana içirmeye çalıştı mı?
Ben içmedim. Evet, yani ikimiz de öleceğiz dedi.
Buyurun.
Hani ben yoksam sen de yoksun dedi.
İşte bu yüzden ayrılamıyor.
Niye?
Ben de çocuklarım olduğunu, hani iki tane bir evladım var şimdi yani anneyim, çocuklarım. Ben zehirleseydim
Esra Hanım hala tehdit
Nasıl ikna
ki
altında.
ettiniz onu tek içmeye?
tek içmeye ikna etmedim. Ben bidonu fırlattım. Ondan sonra tuvalete gitti o. Her zaman yapıyordu zaten. Hani kendimi öldüreceğim, kendimi öldüreceğim diyordu. Ben de inanmadım yani. İnanmadığım için boş bırakmıştım.
Hala tehdit altında olduğu için o yüzden buraya konuşuyor. Ya ben bana gelsin demiyorum. Zaten ben istemiyorum bu saatten sonra.
Ben tehdit altında değilim.
Yani istemiyorum ben zaten. Ama kendini kurtarsın, ben onun peşindeyim. Beni buralara getirip de söyleyip de mesaj atıp da. Yani şimdi
Sen çıkacağım çıkacağım yayını terk edeceğim diye benden 2 milyar para istedin. Gönderdim ben sana. Kızıma dayanamıyorum dedin. Kızıma dayanamıyorum dedin. Para istedin.
ama yok, sen dedin ki bana ben yayına çıkmam dedin, tamam mı? Ben de çıkmazsam ben niye buradayım dedim o zaman.
Çıkma sana çık diyen mi oldu? Sen ne dedin? Ailemi de tehdit etmişsin.
Hayır.
Bir dakika.
Bir dakika. Ben de ailenle görüşmedim ki hiç. 2000 lira parayı da siz teklif ettiniz bana ya.
Yalan söyleme. Duruyor mesajları. Mesajları duruyor.
Tamam parayı göndereyim gelin.
16 paramı geri istedim. 16 senem ne olacak dedin. Hayır Murat.
Parayı göndereyim dedim.
Duruyor mesajlar. 16 senem ne olacak dedin. Parayı veremem dedin.
Programa çıkmaya kim karar verdi? Ya da programa çıkma teklifi kimden geldi?
Baba oğul.
Murat Bey.
Benden ve oğlumdan geldi.
Tamam. Bunu Tuğba Hanım'a söylediniz mi?
Haberi vardı evet.
Ben inanmamıştım.
Hatta
Hep
Haberiniz var mı?
arkandayım dedi.
söylüyorlardı.
Ne
Hayır.
Arkandayım dedi.
diye çıkacaklar yayına?
Yani hep söylüyorlardı. Yani tehdit ediyorlardı. Annemleri de tehdit etmişler.
Hayatım bak, tehdit değil. Sen artık evli barklı bir kadınsın.
Aynen.
Onlar yayına niçin çıkacaklardı?
Yani güya beni kurtaracaklar.
Seni kurtaracaklar.
Kurtarırsa Esra Erol kurtarır diye.
Peki sen çıkın oraya beni kurtarın dedin mi?
Hayır.
Karın sana çık oraya beni kurtar dedi mi?
Eski karın.
Ben çocuğumdan, oğlumdan duydum ben bunu. Oğlum söyledi bana bunu.
Sen her çocuğun dediğini yapıyorsun. Kapıya dayanıyorsun. Bıçak çekiyorsunuz. Bıçakla yakalanıyorsun.
Siz oğlunuza dediniz mi?
Beni... Neyi?
Siz oğlunuza Deniz beni zorla öldürmek istiyor dediniz mi?
Yok.
Ha?
Yok. O şimdi oğlum bana bağlı olduğu için
Ha, ya.
Bak siz Tuğba Hanım, Murat Bey burada ya, ben de mesleğim gereği hani bu işlerle ben sizin mesela tehdit altında mısınız değil misiniz algılayamadım.
babasıyla birleşmemi istiyor. Hı hı. Yok değilim.
Güne nereden başlıyorsanız değişiyor tavrınız. İkincisi, ya dün tehdit altındayım Esra Hanım dediniz, bugün mutluyum
Evet, aynen öyle. Evet.
Tehdit altında derken eski eşim tehdit.
diyorsunuz. Neyi? Hayır bak genel bir şey.
Aa.
Hayır Esra Hanım.
Ayda.
Deniz'le mutlu musunuz? Önemli değil.
Ben anlamadım.
Mutluysanız hep mutluluk.
Neyse.
İkincisi Gülcan sizin arkadaşınız mı yoksa sizi tehdit eden kişinin eşi mi? Eğer sizi ilk kez birisi tehdit ettiyse kaçarsanız oradan. Siz Gülcan'la niye arkadaşlık yapıyorsunuz? Sonra bir de elti oluyorsunuz. Bak çelişkiler yumağı. Ben <laughs> gerçekten karar veremedim. Şimdi siz...
Bir 4 yıl daha okunur bunun içine.
Şimdi okunur.
<laughs>
Gerçekten yani hukuk bilmek ayrı, uygulama ayrı.
Ama kitapta bu yazmıyor.
Ya şimdi
Kitapta bu.
Seyirciler de düşünüyor şimdi Tuğba Hanım bu evlilikte mutlu mu değil mi?
dışarıdan her şey... Mutluyum.
Mutlu. Peki Murat Beyciğim, biraz önce sordum, o sorunun cevabını aldım.
Evet.
Siz şimdiki eşiniz Deniz Bey'le kendi iradeniz ve isteğinizle bir evlilik yaptınız mı?
Evet.
Kendi kararınla, zihninle, bedeninle, hücrelerinle isteyerek bu evliliği yaptın mı?
Yaptım.
Deniz Olgunsoy'la imzayı atarken mutlu bir şekilde imzayı attın mı?
Evet.
Hala mutlu musunuz?
Evet.
Duydunuz mu?
Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi ben buraya Deniz Bey'i davet edeceğim. Buyursunlar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özellikle mi aynı örnek giyindiniz? He?
Evet.
Yok, ben üstümü değiştirmemi söylediler.
Nasıl bir anlamı var bir örnek <clears throat> giyinmenin?
Aşkımızın simgesi.
Mor ve sarı.
Aynen.
Hoş geldiniz. Kaç yaşındasınız?
Hoş bulduk. 32.
32. Daha önce evlilik yapmış mıydınız?
Yok.
İlk hayat arkadaşınız Tuğba.
Evet.
Nasıl tanıştınız Tuğba ile? Kim tanıştırdı?
Yengem aracılığıyla tanıştık biz.
Ne dedi yengen sana Tuğba'yı tanıtırken?
Gel dedi, içelim dedi bu akşam.
Hı hı.
He.
Tuğba da oradaydı.
Hı hı.
Sonra beraber oturduk, içtik.
E.
Bizim arkadaş olarak başladık biz önce.
Hı hı.
Sonra yengem dedi, biraz arabayla gezin.
Hı hı.
Konuşursunuz, tanışırsınız. O anlamda biz tanışmaya başladık.
Hı hı. Bu arada yengem dediğin senin abinin eşi.
Evli olduğunu bilmiyor muydun?
Evet.
Yani kardeşler. Tanıştınız. Sonra ilişki nasıl devam başladı? İlk kim duygularını açıkladı?
Evli olduğunu bilmiyordun, evli. Çoluk çocuk sahibi olduğunu bilmiyor muydun sen bunu ne?
Biliyordu.
O zaman hangi utanmaz yüzle geldin buraya?
Sen hangi yüzle geliyorsun bir kere buraya?
Sen hangi yüzle geliyorsun buraya?
15 aydan beri neredeydin?
He? Sen hangi yüzle geliyorsun buraya?
15 aydan beri nerede? Onun
Murat Bey,
Sen bana ne
açıklamasını yap bana.
Murat Bey.
Bu kadın benim namusum bu saatten
söz verdin?
Bir şey
sonra.
Sen bana ne söz verdin?
söyleyeceğim. Murat Bey.
Bir sene dolsun dedin de bana.
Otur şuraya, adamı hasta etme.
Bir sene dolsun dedin bana, bir sene. Utanmaz.
Peki ilk duygularını bu ilişkide kim açıkladı?
Karşılıklı oldu.
Yani ilk ama kim daha cesurdu?
Ben söyledim. Numarasını istedim.
Hı hı.
Hoşlanıyorum dedim.
Yüksek sesle birazcık.
Hoşlanıyorum dedim.
Evlenmeye nasıl karar verdiniz?
Bir 20-25 gün falan bir tanışma esnamız oldu bizim.
Hı hı. O tanıma süreci kim nedir, huyumuz suyumuz uygun mu diye.
Aynen.
25 gün sonra
25 gün sonra ikimiz de sanki yıllardan beri birbirimizi tanıyormuşuz gibi yıldırım aşkıyla tutulduk birbirimize.
O zaman bir şey sorabilir miyim?
karşılıklı.
Aynen.
Bir şey sorabilir miyim?
Peki Tuğba Hanım o dönem evli, biliyor muydunuz?
Evet, biliyorum.
Evli olduğunu size söyledim mi?
Evet, söyledi.
Peki nasıl evleneceksiniz siz?
Aşkın gözü kör.
Aşkın gözü kör.
Ha.
Evet.
<laughs> Şimdi artık evlendikleri için rahat konuşuyorum da bu aşkın gözü körde boşanma, yani Murat'la boşanma olayını kim organize etti?
Esra Hanım.
Sen dedi merak etme ben Murat'tan tek celsede bu işi bitiririm, kim dedi?
Bizim ortak cevabımız bu.
Ortaktı.
Evet.
Murat'la Deniz'in boşandığı, pardon Tuğba'nın boşandığı gün ne yaptınız hatırlıyor musunuz?
Eşinize
O gün boşandılar, adliyeye gittiler, adliyeden çıktılar, mahkemede boşandı dediler. Artık bekar. O gün ne yaptınız? Bu işi nerede kutladınız?
Kutlama yapmadık biz.
evde.
Kutlama yapmadık biz.
Ne yaptınız?
Sadece buluştuk bir yerde konuştuk.
Konuştunuz.
Evet.
Hemen de
Yok, hemen evlenmedik.
Hemen diye bir şey yok.
60 gün sonra nikah masasına oturdunuz.
Aynen öyle, doğrudur.
Peki bu evlilikte eski eşi Murat Bey niye hala sizinle iletişim halinde?
Kıskançlık.
<laughs>
Şey haline getirmiş yani.
Ne haline?
Takıntı haline getirmiş.
Kimi?
Bizi.
Kim kimi arıyor? Siz şimdi evlendiniz ya.
Nasıl yani? Evet.
Murat Bey sizi sık sık arıyor muydu?
Evet, arıyordu, tehdit ediyordu. Öldüreceğim, aile diye bir şey bırakmayacağım.
Diyordu.
Evet.
İspatla.
Tamam, mesajlar elimde.
İspatlasana. İspatlasana.
Tamam, mesajlar elimde.
Sen bu kadını başka adamlara pazarlayacağım dedin mi demedin mi? Onu söyle.
Utanmazlık yapma.
Deme. Onu söylesene.
Ben öyle bir şey demedim. Benim namusum diyorum sana bu.
Deme. Bak yanında. Konuşsana Tuğba. Konuşsana.
Ya yok öyle bir şey ya.
Yalan konuşma.
Ya yok öyle bir şey.
Sen yalan konuşuyorsun,
Yok, yalan
Sen
bizi
konuşma.
uzatıyorsun, uzatıyorsun.
lekeliyorsun burada.
Hayır hayır. Yalan konuşuyorsun.
Bak sen iki tane bak sen beni boş ver.
Yalan konuşuyorsun.
İki tane evladım var.
Hayır.
Okula gidiyor. Sen niye?
Sen
Gülcanlar bir taraftan, sen bir taraftan yapamazsın bunu.
yalan konuşuyorsun. Yani yalan konuşuyorsun. Baskı altındasın sen, ondan böylesin.
Değilim. Hayır.
Biz baskı altında değiliz.
Deniz Beyciğim bir soru sorabilir miyim?
Evet, buyurun.
Karınız Tuğba Hanım Cuma ilk yayına bağlandığında şunu söyledi. Dedi ki ben Deniz'le mutluyum. Ya Murat da benden vazgeçemiyor dedi. İkinci gün dedi ki o Deniz beni boşanmamakla tehdit ediyor dedi. Bak dün varsa o bölümü hazırlayalım.
Evet. Evet. Evet.
Dedi ki Deniz ben ondan ayrılırsam kendini öldürmekle tehdit ediyor dedi.
Ben karımı ölümüne sevdim.
Peki senden boşanmak isterse kendine zarar verir misin?
Yani ben ölümüne sevdim karımı.
Hayatım nasıl? Yaşayarak sevin, ölerek değil.
Ben hayat arkadaşı demişim.
Tamam, hayat arkadaşı da, hayatım 16 yıllık hayat arkadaşı çocuklarına kıyım yapmış. 3 günlük kocasına mı yapamayacak? Bu siz de kendinizi... Aa, hayatım, hayat arkadaşı bak 16 yıl,
Rezil seni. Rezil.
Sana yazıklar olsun.
16 yıl, 2 tane çocuk var.
Oo.
Sana yazıklar olsun.
Ha evlilikler biter bitmez ama bitme şekli de çirkin. Allah'tan dua edin, karşı taraftaki safmış da tek celsede boşanmış. Sen, Tuğba senden ayrılırsa ben kendime zarar veririm diyor musun?
Vermem.
<laughs> Ya yalana bak.
Peki Tuğba'yı tehdit ediyor musun?
Etmiyorum.
Etmiyorsun.
Evet.
Karını seviyor musun?
Deliler gibi.
Karının seni deliler gibi sevdiğine emin misin?
Ben karıma sonsuza kadar güveniyorum.
Sen kocanı deliler gibi seviyor musun?
Seviyorum.
Deliler gibi <laughs> bak. Yani hani o deliler gibi hani aklın son şu açıdan öğrenmek istiyorum hayatım. Biriniz bir şeytan da burada şu üçlüde. Artık takdir seyircinin. Biri çok iyi bir oyun oynuyor böyle satranç gibi ama tabii karşındaki hamleleri anlamayan biri ise kolay. Şimdi biri çok büyük bir oyun oynuyor. Sen diyorsun ki eski kocana ben tehdit edilen bir kadınım diyorsun. Çocukların, gariplerim 13-16 yaşındakiler seni kurtarmaya çalışıyorlar. Hayatım, Murat Bey ve çocukların seni neyden kurtaracaklar?
Ya ben kurtarsın demedim Esra Hanım. Oğlum beni çok sevdiği için kızım. Ben yemek yapıp gönderiyorum onları. Anne biz öğrenci gibi yaşıyoruz. Biz seni babamla geri istiyoruz. Olay bu Esra Hanım.
Tek dertleri çocukların sizin yuvanıza geri dönmeniz mi?
Aynen evet.
Sen onları çok özür, sen onları karşına alıp bakın çocuklar siz küçük değilsiniz. Bizim karı kocalık ilişkimiz bitti. Ben artık evli bir kadınım. Bu konu kapanmıştır diyebildiniz mi?
Dedim ama kapanmadı.
Öyle mi Deniz Bey?
Evet, kapanmadı. Oğluyla babası sürekli kapımıza geldi. Hanemize tecavüz ettiler. Bıçak çektiler.
Doğru mu?
Yakalandı bıçakla.
Kamera kayıtları var. Bıçakla yakalandılar.
Doğru mu Murat Bey? Bu aileyi, bak onlar artık bir aile.
Karımı zorla kolundan tutup getirmeye çalıştılar.
Tehdit ediyor musunuz?
Ben bunu bir kere yaptım ama karşılıklı tehditli oldu bu.
Niye? Ne oldu?
Bana tehdit edildiği için yaptım ben bunu.
Neye tehdit edildiniz? Detaylı anlat.
Eşimi ve hani eski eşimi ve kendisini öldürmekle tehdit etti. Ben bu şahıs.
Kim? Deniz.
Evet. Öyle dedikten sonra tamam mı? Ben de hani canına kıyacak diye o yüzden gittim. Sonra karşılaştık aniden.
Şimdi sana bir mesaj mı geldi, bir telefon mu geldi? Tam olayı olduğu gibi anlat.
Yani şöyle söyleyeyim, tam hatırlamıyorum. Ya mesaj ya telefon geldi o anda.
Hı hı.
Biz o anda oğlumla ben çıktım, oğlum da arkamdan gelmiş benim. Ben oğlumu beraber almadım.
Hı hı.
Benim peşimden gelmiş.
Sonrasında karşılaştık biz caddede.
Hı.
Karşılaştıktan sonra ben bu kadını almak istedim. Çünkü öldürmekle tehdit etmiş.
Kim öldürmekle tehdit ediyor?
Bu Deniz.
Deniz. Ne diye tehdit ediyor?
Bilmiyorum artık çamaşır suyu.
Sen
Yalan söyleme.
Hayır, o zaman Esra Hanım anlatabilir. O zaman öyle değildi.
söyle bakayım.
Kızım bana gelmek istedi. Anne dedi evde misin dedi.
Hı.
Gel, babasının evindeydi, oturuyorduk o zaman. Geldi kızım bana. Ondan sonra bir şeyler falan getirmiş. Ondan sonra biz dolaştık. Oğlum beni aradı. Anne neredesin dedi. Oğlum parktayız. Deniz de yanında mı dedi.
Hı hı.
Yok dedik çünkü buna saldırıyorlar sürekli. Saklamak zorunda kaldık. Yok oğlum dedim. İyi dedi biz geliyoruz. Hangi parktasınız? Ondan sonra ben yalan söylemek zorunda kaldım. Hani zarar vermesinler. Hani oğlumun da başı belaya girmesin diye.
Zaten hep yalan konuşuyorsun.
Ha, tamam yalan konuşuyorum ben.
Hep yalan konuşuyorsun.
Ondan sonra bir baktım arkamdan geliyorlar hızlı hızlı. Üçümüz ya kızım ben Deniz. Bir baktım bunlar geliyor. Deniz dedi ki hemen kadese bas dedi. Kadese basıyorum. Ondan sonra bunların üstünde bıçak yakalanıyor. Kızım oradan kaçıyor. Bıçağın önüne atlıyor. Bunları yaşatmaya hakkı var mıydı?
Şimdi kabul edilecek bir olay değil ama o da diyor ki sen benim yuvamı bozarsan diyor Deniz, öyle mi dediniz?
Emniyette var kayıtları.
Sen benim yuvamı bozarsan ben öldürürüm mü dedin karımı?
Nasıl yani?
Bir şey dedin mi sen, böyle kötü kötü cümleler söyledin mi oğlum?
Öyle bir cümle kullanmadım ben.
Kullanmadın.
Evet.
Karının telefonu kadesi sen mi indirdin?
İkimiz beraber indirdik.
Yok daha önceden vardı zaten bende.
Peki kadesi kullanma sebebin eski eş gelirse mi?
Evet, doğrudur.
Tamam, sizde de kades var mı?
Var.
Var, bravo, çok tebrik ediyorum. Bak bir erkek olarak da kadesi indirmiş, kadesi de kullanıyor. Gerçekten enteresan bir durum. Murat Beyciğim, konuş korkma dediğiniz eşiniz şu anda karşınızda ve sizi şununla suçluyor.
Ya
Sen benim şu anki ailemin huzurunu bozan kişisin diyor.
ben o da bozdu benim zamanında yani aynen. Çünkü ben de eski eşimden de şikayetçi olacağım. Çünkü ben de evliyken bunları yaptıysa
Geçti artık.
Paraları isterken Murat Bey kiraları ödettirirken, elektrik suları doğalgaz ödettirirken ben o kadın değildim de.
ödettirirken diye bir şey yok.
Dekontlar var elimde. Çocuklarıma ben baktım, ben baktım.
Ödettirirken diye bir şey yok. Ama sen ne dedin?
Çocuğumu okula ben gönderdim.
Sen
1 milyarla çocuk okula mı gönderilir?
ne dedin ama?
Babasın ya.
Sen ne söyledin biliyor musun? Konuşma. Dedin ki
Otur.
Otur yerine!
bana ben de bir anayım dedin.
Otur be Deniz, Allah sen.
Ben de bir anayım dedin. Ben de bir anayım dedin, tamam mı? Yardımcı olacağım demedin mi sen?
Param yok diyorsun çocuklara. Ben İstanbul'a gittim. Karanlıktaydı benim çocuklarım geldiğinde.
Olabilir.
Ben baktım çocuklarıma. Tamam babasın.
Ben baktım diye bir şey yok.
Tamam.
Velayetini niye verdiniz eşinize?
Kendisi istedi, vermedi.
Kendisi mücadele etseydiniz, hemen boşanmak istemeseydiniz. Binlerce kadın çocuklarının velayetini vermek istemediği için boşanmıyor. Siz yeni bir evlilik yapmak için çocukların velayetinden, o savaştan vazgeçmişsiniz.
Bilerek verdi.
Sen demedin mi vermiyorum diye?
Bilerek verdin sen. Dedin ki bana.
Şimdi çocuklara, Tuğba Hanım çocuklara gelmeden önce dünkü yayında Esra Hanım tehditlerle evliliğimi devam ettiriyorum.
Sen istedin.
Bu saatten sonra bir şey olmaz, kurtaracağım kendini diyen kim? O ses size mi ait? Dünkü canlı yayında siz mi katıldınız?
Evet, ben katıldım.
Siz bunları söylediniz dün.
Tamam, söyledim.
Ha? Bunları söylediniz dün. Bak o ses sizden mi çıktı?
Evet.
Yani kurtarın beni bu saatten sonra ben bu evliliğe devam ettirmeyeceğim. Kayınbabam tarafından darp edildim.
Evet dedim Hülya Hanım, ben
Raporum var.
Utanmazlar abi.
inkar etmiyorum.
Eşim tarafından zehirlenmek.
Ama o da mal mülk davası yüzünden. O da mal mülk davası.
Utanmazlar.
Bu olaylarla alakası yok.
Bilemem.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.